Akıllı lens uygunluk testleri nasıl yapılır? Akıllı lens operasyonu öncesinde hastanın şikayetlerine göre çeşitli tetkikler yapılmaktadır. Bu tetkiklerde hastanın katarakt veya göz kırma kusuru sorunlarından birine sahip olup olmadığı incelenmektedir. Öncelikli olarak yeterli süre ayrılarak genel bir göz muayenesi yapılır. Bu muayenede görme keskinliği testi ve göz kırma kusurlarının ölçümü gerçekleştirilir. Sonrasında biyometri ile göz içi lensin gücünün belirlenmesi sağlanır. Bunun yanında hastada diyabet, hipertansiyon, sarı nokta, gece körlüğü gibi göz rahatsızlıkları olmadığı tespit edilirse gözün ön segment ve arka segment dediğimiz bütün yapıları korneadan retinaya kadar tek tek incelenir. Bunun için biyomikroskop, fundus mercekleri, gerekirse ultrasonografi ve OCT adını verdiğimiz görüntüleme yöntemleriyle detaylı göz muayeneleri yapılır. Göz tansiyonu olup olmadığı, üveit, konjonktivit gibi göz iltihapları olup olmadığı tespit edilir. Tüm bu tetkiklerin sonunda hasta akıllı lens için uygunsa hastaya ameliyat için randevu verilir.